Fenerbahçe Gaziantep karşısında ilk yarıda iki, ikinci yarıda bulduğu iki golle dört sıfır kazandı. Her hafta biraz daha düzelen, her hafta biraz daha oyun mantığını oturtan bir Fenerbahçe izledik. Bu haliyle gelecek hafta oynanacak olan derbiye de kendini daha iyi hazırlayabilir. Bence Tedesco'nun geldiği günden bu yana e, takımda belli bir aşama, belli bir yükseliş var. E, Talisca'nın ceza sahası dışından attığı iki gol gerçekten takdire şayandı. E, Gaziantep Burak Yılmaz'la altı maçtır yenilmiyordu ama bu defa maalesef istedikleri oyunu ortaya koyamadılar ve ara geçişleri yapamadılar ve sonuçta mağlubiyet kaçınılmaz oldu. Ee, bakacağız önümüzdeki günlerde ama bir gerçek var ki Fenerbahçe düzeliyor.